Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Daha çiçeği burnunda geçtiğimiz ayın sonunda çıkışına Steam'e yani bilgisayara gerçekleştiren Red Dead Redemption'a başlıyoruz. Umarım güzel, keyifli bir seri olur. Sizin de beğenilerinizle güzel bölümler halinde gelmesini istiyorum. Umarım hoşunuza gider efendim. Red Dead Redemption yıllar sonra konsoldan PC'ye çıkışını gerçekleştirdi. Biz de ufak böyle sorunları fixleyebilirsek tam bir seri halinde sizlere sunacağım. Zaten bu videoyu izliyorsanız yüksek ihtimalle evet seri olur diye karar vermişimdir bunu. Da söyleyeyim efendim, John Marston'ın hikayesini yaşayacağız. Bu kanalda ilerleyen zamanda da Rockstar Games'in bir diğer efsanesi Red Dead Redemption 2 de olacak. Videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. İlk defa oynuyorum. Hayatımda hiç Red Dead Redemption'ın emülatörle oynanan versiyonu vardı. Hiç oynamadım. Hayatım boyunca da hiç aynı şekilde bu güzel yapımı izlemedim. Sizin gibi Red Dead Redemption serisiyle ikinci oyunla tanıştım. Yani çünkü konsolda olunca oyun ister istemez bilmemek çok normal oluyor. Ama tahminim şu, ağır açılacak bir oyundur yüksek ihtimalle. rdr 2 biliyorsunuz çok ağır açılan bir oyundu. Ama bu umarım sizi sıkmaz. Beni sıkar mı zannetmiyorum. Ve karşınızda Red Dead Redemption efendim. 50 dolar gibi bir fiyata satılıyor. Fiyatı bence uçuk ama hadi. Bir de yanında Undead Nightmare'ın da bir sevilen bir DLC'si var. Bir oyun bir DLC'ye 50 dolar. Okey yani. Türkçe yamayı bekledim bu arada. Aslında olayı da söyleyeyim. Oyun çıktı. Ertesi gün indirdim. Tamam mı? Türkçe yamayı bekledim. İlk bir Türkçe yama geldi. Arkadaş berbat. Berbat.
Well, I, for one, am grateful Mrs.
Virüs Total'le bir tarattım.
Yours that they are finally bringing civilization to this savage land.
20 küsur tane yerden virüs buldu. Virüs yuvası. Dedim bu olmaz. Ben virüsü şeyi Türkçe yamayı indiremem.
I could not agree with you more, my dear.
Saçma geldi yani doğal olarak. E dedim o zaman ne yapayım abi?
My daddy and I know he'll be looking down on us, pleased at our evacuation.
O zaman yapacak bir şey yok dedim. Hatta oynamayacağım diye düşündüm. Girdim ayarları yaptım, böyle hafif böyle takılmalar var.
Yes, they've lost their land, but they've gained access to
Bu seri boyunca da olabilir. Takılmadan kastım böyle save alırken çok takılıyor. Otomatik save'i kapattım. Performansı düzeltsin diye test yaptım bu videodan önce.
But, Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell?
Düzeltti. Otomatik save yapmadığında böyle takılmıyor. Otomatik save yaparken biraz takılıyor. Oyun aslında SSD'ye kurulu ama benim sistemimdendir diye düşünüyorum.
That hardly seems fair.
What I mean to say is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage.
Yani insanların yorumlarını bilmiyorum açıkçası. Bakmadım. Ki YouTube'da da zaten kolay kolay bunun serisini yapan insan olacağını düşünmüyorum.
I never thought of it that way.
Eski bir oyun olduğu için.
Yes, they live like animals, but they're happier than
Ama işin güzel tarafını söyleyeyim sizlere dostlar. Güzel bir seri olmasını umuyorum. Ne kadar sürüyor oyun, ne kadar bitiyor bilmiyorum. Galiba 8 ile 12 saat arası gibi bir sürede bitiyor. Elimizden geleni yapacağız. Bu videoda bu arada oyunun sesini ben yine stabil olarak ayarladım ama az gelirse veya çok gelirse, yani beni bastırırsa kısarım.
Not only do people now have motor cars, Father, but I that pretty soon we will be able to fly.
Az gelirse arttırırım. Biliyorsunuz ikinci bölümde.
No, only angels can fly.
Onları da çözüyoruz. İşte sonra bu Türkçe yama çıktı.
No, apparently people can fly.
Şu an kullandığımız Türkçe yama çıktı. Tek bir problemim var.
Didn't you hear?
Out in Kansas, a man even had a car to fly.
Büyük Türkçe karakterler gözükmüyor. O da çok rahatız.
I hardly think so.
Oyunun ESC menüsündeki seçeneklerde falan o kısımlardaki yerler gözükmüyor. O konuda çok şanslıyız. Ya o konuda çok rahatız. Burada Türkçe yamada herhangi bir sıkıntı olmayacak diyaloglarda.
Mr. Johns governor, which is why he's so concerned cleaning up the state.
Yani siz problemli yerlerini çok az göreceksiniz. Yani görürseniz bile çok az göreceksiniz.
State Johns, yes.
Çok konuştum biliyorum.
His family is nothing but filth and trash that came here after the war.
Ama zaten jenerikteyiz şu anda. Yani bahsettikleri aile biz miyiz? Daha doğrusu bahsettikleri kişi biz miyiz bilmiyorum.
I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family.
John Marston'ın hikayesini dediğim gibi yani hiç bilmiyorum. Sizle beraber ben de oynayarak öğreneceğim.
Without Apparently, John's family made a lot of money and a lot of friends and
Umarım da siz de beğenilerinizle desteğinizi sunarsınız bana. Şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Yavaştan susayım artık değil mi? Ama harbiden oyun introsu bile uzun.
Mrs.
Yani oyun giriş kısmı bile uzun.
Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy.
Ki bize yüksek ihtimalle her Rockstar oyununda olduğu gibi çöp görevler de yaptırır.
It seems that money can buy voters.
Öyle başlarız yani. Çöp dediğim biliyorsunuz hani oyunu öğrenmek amaçlı. Biz bir yerden bir yere gidiyoruz bakalım. Ne olacak göreceğiz.
What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other, and who let you worship in peace.
It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing.
Yes, Jenny, it is confusing.
Mimikler acaba konsolda da böyle miydi?
But you only have to ask me.
Hani gözle oynamaları falan çok güzel, hoşuma gitti.
Here we are, Mrs.
Bu arada dediğim gibi yani konsol sürümünü gram bilmiyorum.
Armored.
Yani konsol emülatör sürümünü vesaire. O yüzden neler şu an PC'ye gelirken yapıldı bilmiyorum. Yüksek ihtimal hiçbir şey yapılmadı bu arada. Ya bildiğim kadarıyla işte 4K desteği falan gelmiş. Ben de 4K monitör olmadığı için benlik bir durum değil. Ve geldik sonunda. Hadi bakalım. Bu seri boyunca bu arada edit de yapacağım. Yani düz yürüdüğümüz veya görevde çok anormal saçmalıkların, nasıl diyeyim o saçmalıkları görürüz.
Over here.
Öyle görevler olursa oraları keseceğim dostlar, onu da söyleyeyim size. Ara sahnelerde de az konuşacağım, onu da
You must be John Marston.
Sometimes.
söylemiş olayım.
I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you.
They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake.
I got the horses saddled up and ready out front.
Bu arada Gamepad'le oynuyorum. Ben normalde ya böyle oyunları Gamepad'le oynamam fakat Red Dead Redemption'da ağır bir oyun olduğu için Gamepad'le oynuyorum. Eğer silah kullandığımız yerlerde problem yaşarsak, bu arada iyi gözüküyor görüntü. Hafif böyle OBS'te de sıkıntı çıkarabilir.
All righty, Mr. Marston, let's get you.
Dropsal bir sıkıntı olursa inşallah olmaz. Çözümü yaparız. Bu arada dediğim gibi ilk Gamepad deneyimim olacak benim bu.
Take it slow on the way out of town.
Red Dead Redemption'da.
No need to kick off a lot of dust.
Evet. Yanlış tuşa bastım. Ama en azından silahı bağlayabiliyoruz diyecektim.
Get to the point you left.
Atı bağlayabiliyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk.
Fort Mercer you want to visit?
That's right.
Aman aman abi nasıl duracağım?
Fort in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying.
Arkadaş bana öğret bunu. Ha. Bana bir şeyler öğret. Bana bir şeyler öğretmezse sıkıntı yaşarız abi.
You said I was a decent fella.
Been abandoned for years now.
Dediğim gibi ilk bölümler afallarım şimdi.
Folks say it was built during the war.
Bayağıdır da Gamepad'de böyle hikayeli oyun oynamıyorum.
All kinds of soldiers around back then.
Why'd they leave?
Baktık dediğim gibi silahlı sahnelerde berbat oynuyorum.
I ain't entirely sure.
Hemen zaten klavye mouse önümde.
I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold.
Klavye mouse'a geçerim. Yani inşallah hızlı bir geçişi vardır yani. Akıcı bir geçişi. Bu arada kontrolleri oynayamayacaklar için söyleyeyim.
You know how things is.
Direkt GTA 5 oynadıysanız GTA 5 gibi
So what are you doing up at the fort?
I'm looking for an old friend.
X'e koşuyorsunuz. X'e basacak basacak yaparak koşuyorsunuz.
Well, like I said, you ain't gonna find many folk round those parts these days.
Ben başka bir şey beklerdim. Kötü anlamda demiyorum bu arada. Bu iyi olmuş.
Though you do find about a sociable read it back to.
Kontroller GTA 5 kontrolü gibi. O yüzden alışmam biraz daha kolay olur.
I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but...
Ben çünkü işte ne bileyim depar tuşu farklı bir şey de olur falan diye düşünüyordum.
Well, he ain't been friends for a long time.
Ama gayet iyi gözüküyor. Bu arada oyunun grafikleri de iyi gözüküyor. Yani ama yoldan çıkıyor bak. Otomatik takipte yoldan çıkıyor. Tam tam otomatik değil abi. Yarı otomatik.
Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr.
Red Dead'de direkt biliyorsunuz hani sinematiğe giriyor.
Marston?
I doubt it.
Bayağı gidiyorsunuz yol boyunca.
I ain't planning on staying very long.
Onun gibi değil. Onun ilkel hali olmuş biraz.
Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo.
İnşallah bunları sonradan eklememişlerdir bu arada. Yani ben şimdi hep vardı gibi konuşuyorum da.
Fine as cream gravy they are. Not like Thieves' Landing.
Ama vardır herhalde bu sistem diye düşünüyorum.
Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with.
Düşünmek istiyorum yani. Şu yani basit bir şey de koymadıysalar
I'm a married man, I'm afraid.
We all?
yandık.
Yeah, so it was the marshal who hired me, Lee Johnson. Do you know him?
I think I heard his name.
Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business.
That's right.
You ain't very talkative, are you?
Nope.
I'm just chewing the dog, mister.
Bu arada tamam birazcık çorak arazi de çok güzel gözüküyor ya.
It's how I am.
Bilmiyorum ben mi çok özlemişim böyle oyunları
I don't mean nothing by it.
Trust me, there's things you're better off not knowing.
oynamayı. Bayağıdır böyle oynamıyorduk. Ama yoldan çıkma kanka. Kanka yoldan çıkma ama.
Yeah.
Tam gaza geliyorum. Ya bak şunu da biraz çöz. Bak bunu da çözmem lazım. Evet. Atlarsın inşallah.
You don't look much like no Blackwater fella.
Sevgili atım.
That's because I ain't.
Teşekkür ederim.
If I'm being honest, I don't care much for those highfalutin big city types.
Bunları çözmem lazım. Çünkü bir anda basıyorum at bir anda hızlanıyor böyle. Yani 2-3 kere basıyorum.
Not much at all.
Çok basmıyorum aslında.
Blackwater ain't much of a city.
At bir anda coşuyor yani.
Town with delusions, but no, me neither.
I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Almost there, Mr. Marston, just over this hill. Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
So I understand.
This is where we part ways, friend. You have yourself a good time.
Bu arada ben John'un evli olduğunu bilmiyordum. O biraz sürpriz oldu. Gerçi sanırım doğru hatırlamıyorsam düzeltirseniz çok sevinirim. Red Dead Redemption, yani bu oyun Red Dead Redemption 2'nin ilerisini konu alıyor diye hatırlıyorum. Ama biz ya bu Bill kim hatırlamıyorum.
Bill, I've come for you.
İnan hatırlamıyorum. Bu arada Red Dead 2'nin hikayesini hiç hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bill Williamson!
Bir sonunu hatırlıyorum nasıl bittiğini.
Come out here right now!
O kadar, başka hiçbir türlü hatırlamıyorum.
Bir de bu meşhur bir ev yakma sahnesi vardı.
Go away now, John.
Çok ikonik.
Don't make me kill you.
Malikanenin böyle yanması sahnesi vardı.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
Bir onları hatırlıyorum. Aklımda onlar kalmış sadece.
You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you.
<laughs> Oh. Do I look like I need saving?
Bill, please. They want to kill us all. I can help you.
Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself.
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words. <laughs> Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Well?
Oh. <laughs> Poor John.
Biraz vallahi biraz kolay oldu sanki ya. Bu kadar hızlı vurul. Biraz hızlı vurulduk. Bu arada oyunu normal zorlukta oynuyorum. Bir şey daha söyleyeyim. Zaten kolay, bir de Undead Nightmare galiba zorluktu, <laughs> bilmiyorum. Yani en azından seçerken 3 farklı zorluk var. Kolay, orta, zor diye biz normalde oynuyoruz. Allah Allah. Yani bizim karımız nerede? Tamam, Dutch'lar falan ilk oyunda ya ikinci oyunda vardı. Tamam, az çok anlayabiliyorum. Olanları da yani çok tuhaf şu an. İlginç başladı. John'un hikayesi bayağı ilginç başladı. Bu bir giriş bölümü bu arada. Hani onu söyleyeyim. Uzun bir seri olabilir yani. Kaç bölümde bitiyor, kaç bölümde bitiririz daha doğrusu. Kaç bölüm yaparım bilmiyorum. Fakat bölüm uzunlukları ideal mi, iyi mi, kötü mü? Bunu söylerseniz çok mutlu olurum. Bir de yükleme ekranları ortalama ya. Yani kısa değil ama uzun da değil. Ama yani bilemiyorum. Ver buna birazcık el ataydınız. Sonuçta SSD abi. Yani.
Well, you're alive.
So it would seem.
So, how do you feel?
I don't know the polite word for it.
I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing?
I was doing something stupid.
Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago.
Good.
It cost us $15.
I'm sorry, madam. Should have left me there to die.
Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr.
Mr. Marston. John Marston.
Bonnie MacFarlane. Miss Bonnie MacFarlane.
Well, you may be right, Miss MacFarlane. I don't know. I
Huh. So what were you doing?
was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake.
You know Bill Williamson?
Knew him. Long time ago.
Well, what was he like?
Dumb.
Just like you.
Thank you, miss. See my hat?
I have. And, what will you do now?
Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way.
Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills.
Of course. And thank you for saving my life, I mean.
Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly.
I'll bear that in mind.
Hadi bakalım. Bölüm sonu efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birinci bölümün sonuna geldik Red Dead Redemption'da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse ne mutlu bana. Buradan devam edeceğiz inşallah. Yani bakalım izlerseniz, beğenirseniz buradan devam etmek istiyorum. Red Dead Redemption serisini zaten beğenmezsiniz. Ben normal kendim oynayıp bitireceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde eğer isterseniz görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmuyoruz.